Merhaba Özlem Hoca ben. Platon'un mağarasından sesleniyorum. Bugün günlerden üç Haziran Salı. Y K S'ye on sekiz gün kaldı. Yani artık deneme çöz, eksiklerini gör, düzelt, tekrar çöz, tekrar düzelt, bir daha çöz gibi tavsiyelerle yaşadığım bir döngünün çığlık atma noktasına geldiğin günlerdeyiz. Ama sorun bu değil. Asıl mesele şu. Ortada çok fazla ses var. Kiminin sesi yüksek, kiminin başarı hikayesi film gibi çekilmiş, kimi son bir haftada otuz beş net artırmış gibi anlatılıyor ve sen tüm bunların ortasında kendine şunu soruyorsun. Ben acaba yeterince iyi çalıştım mı? Benim yaptıklarım yetersiz mi? Onlar gibi değilim. O zaman hata mı ettim? Evet, bugün senin zihnine doluşmuş tüm bu bilgi kalabalığını tek tek ayıklıyoruz. Bu yayının amacı sana şunu hatırlatmak. Son düzlüğün en büyük yalanlarını tanımazsan doğrularını bile elinle çöpe atarsın. Ve hayır, bu yayında sadece efsaneleri çürütmeyeceğiz. Her maddenin sonunda sana gerçek bilgi, gerçekçi çözüm, moral artırıcı içgörü vereceğim. Bu bir mit kırıcı rehber olacak ama aynı zamanda özgüven tazeleyici vitamin takviyesi. Ve şunu unutma, son on sekiz gün başkalarının anlattıklarıyla değil, senin iç sesinle barışman gereken günlerdir. Evet, uyarı. Bu yayını dinlerken bazı yerlerde şöyle diyebilirsin. Ay, bunu bana annem söyledi. Bunu rehberlik hocamız grup mesajına attı. Ben bunu üç kez duydum ama hiç sorgulamamıştım gibi. Evet, hiç sorun değil. Bunlar kimsenin seni kötü yönlendirmek istediğinden değil. Sadece sınav öncesi dönem doğru gibi görünen hurafelerle dolu bir tarlaya dönüştü. Biz bu tarladan çapa gibi geçeceğiz ve sonunda sadece gerçekleri bırakacağız. Evet, bir sahne açalım. Hatta açılsın. Öğrenciler on sekiz gün kala sınıfta, birinin elinde test kitabı, birinin elinde yedi günlük mucize tekrar programı ve bir kişi diyor ki, benim bir arkadaş vardı, son hafta kırk net artırdı. Ortalık birden buz kesiyor. Bazılarının gözleri parlıyor, bazıları panik oluyor. Ben neden artıramadım? Ben o değilim demek ki. Ben hala gerideyim. İşte bu son düzlüğün en ünlü efsanelerinden biri. Ve biz bu efsaneyi şimdi ne yapıyoruz? Bilimle, gerçeklikle ve biraz da kahkahayla çürütüyoruz. Peki gerçek ne? kırk net artmaz. kırk tane doğru karar artar bu son düzlükte. Öncelikle evet, son haftalarda net artışı olabilir ama bu artış genelde yanlışlardan yapılan doğru analizlerle, zaman yönetimi becerisi kazanılarak, konu değil strateji değiştirerek olur. kırk net Tek istisna, o kişi bugüne kadar hiçbir şey yapmamışsa ve son bir haftada mucizevi şekilde tüm dersleri bitirip on yedi tane deneme çözmüşse, bu durumda kırk net değil, kırk derece ateşle yoğun bakıma da gidebilir. Evet, son düzlüğün en büyük hatası kendi temposunu bırakıp başkasının hızına özenmektir. Senin sistemin, geçmişin, öğrenme şeklin ve psikolojin bambaşka. Kimin ne kadar artırdığı seni değil sadece onu bağlar. Kendine ait bir müfredatın yoksa başkalarının başarısı seni hep eksik hissettirir. Peki ne yapabilirsin? Lütfen deneme analizini geliştir. kırk net artmasa da beş on netlik sıçrama yapabilirsin. Bu da sadece yanlışını neden yaptığını öğrenmekle olur. Zaman yönetimi pratiğini yap. Soruya değil süreye odaklan. Kimi zaman bilmediğin konudan değil yönetemediğin zamandan kaybedersin. Deneme artı mini tekrar kombosu istiyorum senden. Bugün çözdüğün denemenin konusuna on beş dakikalık tekrarlar ekle. Bu sistemli minik dokunuşlar gerçekten net kazandırır sana. kırk net değil, kırk kere çalışmaya devam etmen seni kazandırır. Her gün iki net artsa zaten otuz altı net yapar. Bu da mucizeyle değil sistemle yapılır. Evet, ilk efsanemiz burada bitti. Peki sıradaki? Konularım bitmedi, o zaman bu iş bitti. Konu bitirme takıntısının gerçek yüzü psikolojik sabotaj mı, planlama hatası mı? Hadi buna bakalım şimdi. Matematikte hala eksiklerim var. Kimyanın organiği kaldı. Edebiyatı hiç ezberleyemedim. Fizik zaten hiç başlamadı ve sonra o cümle geliyor. O zaman ben zaten kazanamam. Ders çalışmayı bırakma sebebi olarak en çok kullanılan bahane bu. Eksik konusu olduğu için sınavdan kopmak. Ama şimdi gel bu düşüncenin altındaki katmanları birlikte bakalım. Gerçek ne biliyor musun? Kazanmak tüm konuları bitirmek değil. Kazanmak bildiğin konuları nete çevirebilmek. Çünkü Y K S bir konu bitirme yarışı değil, kazanma stratejisi yarışıdır. En çok konu bilen değil, en çok doğru yapan kazanır. Ve doğruyu sadece bilgiyle değil, teknikle, sistemle, dengeyle yaparsın. Hocam eksiklerimi kapatmadan denemeye geçemem diyen öğrenci yıl boyunca hiç deneme çözmez. Çünkü eksik dediğimiz şey sonsuz bir kuyudur. Eksik bittikçe yeni eksikler çıkar. Zihin hiçbir zaman yüzde yüz hazır hissetmez. Bu kimse için geçerli değil. Senin görevin kusursuzluk değil. Senin görevin hazır olduğun hali en iyi şekilde yönetmek. Bu konuyu bilmiyorum diyene değil, bu konuyu biliyorum ama üç puanı başka yerden kurtarırım diyene sınav kapısı açılır. Evet, bu dönemde sık duyduğumuz cümleler neler peki? Fonksiyonlu yapamıyorum, bari hiç deneme çözmeyeyim. Güzel. Fizik çözemedim, moralim bozulmasın. Haydi bakalım. Konular bitmeden A Y T'ye bakamam. Bunlar hep aynı yerden besleniyor. Mükemmel olursam başlarım ama mükemmel olmadan da başlamak mümkün. Çünkü başarı eksikle başlamakla başlar. Her şeyin tam olduğu gün sınavdan sonra gelir zaten.
Evet, şimdi sana mini bir reçete hazırladım. Eksik konu fobisini aşmak için sana bir takım stratejilerden bahsedeceğim. Birincisi, eksiklerini tespit et ama tümünü tamamlama çabasına girme artık. Ne eksiğinin olduğunu bilmen yeterli. Tamamlamak için değil, soruda gelirse ne yapacağımı planlamak için bil. Evet, güçlü konulara yatırım yap. Bildiğin, anladığın, üzerine tekrar yaptığın her konu altın değerinde. Şimdi onları parlat. Çünkü sınavda seni kurtaracak olan bildiklerinin doğruluğu. Evet, bir diğeri. Eksik konuya çalışmıyorsan bile sorusunu gözden kaçırma. Hiç bilmesen bile deneme çöz lütfen. Bilmediğin konunun sorusu seni düşündürür, bakış açını değiştirir. Eksik olan her şey çalışarak değil, sorularla temas ederek de kapanır. Evet, A Y T zihniyetini değiştir. Kapsamlılık yerine kazanım odaklı çalışman gerek. A Y T bir bilgi testi gibi görünse de aslında bilgiyi kullanma testidir. Soruların yüzde altmışı çalışılmış bir konunun bir parçasıyla çözülür. Ve son önerim, bu konuyu bilmiyorum cümlesi yerine bu konuya hazır değilim de mesela. Bu fark zihni yeniden çerçeveler. Hazır olmamak geçicidir, bilmemek ise kader gibi hissedilir. Sen geçicisin, unutma. Bir öğrencim vardı, mezun senesiydi. Y K S'ye on beş gün kala hala elektrokimyaya başlamamıştı bile. Sürekli şöyle diyordu. Hocam kimyada eksiğim, bu iş yattı. Haydi bakalım. Ona sadece şunu sordum. A Y T'de on üç on dört kimya sorusundan kaç tanesi senin kazanabileceğin puanlar arasında? Cevabı şuydu, belki üç dört tanesi. Peki ne yaptık? Sadece o dört sorunun çıkabileceği konulara odaklandık. Her gün on beş dakika tekrar üç dört test soru çözümü, on beş günün sonunda üç net arttı. üç net az mı? Bir eşik atlatır sonuçta, değil mi? Bir bölümü değiştirir, bir sıralamayı oynatır. Eksik olduğu halde eksikle yürümeyi öğrendi. Ve o öğrenci şu an diş hekimliği ikinci sınıf öğrencisi. Eksiğini kapatmak zorunda değilsin, onunla yaşamayı öğrenmen yeterli. Konu değil, kazanım bitirme zamanı geldi. Evet, bir başka efsanemize geçelim. Başarılı olanlar sabah beşte uyanıyor. Evet, yeni bir sahne gelsin mi? Evet, sahne açılsın. TikTok'ta bir video. Bir öğrenci sabah dört elli sekizde uyanıyor, yüzünü yıkıyor, çayını koyuyor. Not defterine sıfır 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 bir. Saate bakar mısın? Fonksiyon tekrar yazıyor. Arka fonda bir lofi beat çalıyor. Altta yorumlar. İlham verdin. Beşte kalkan kazanır. Senin gibi olmak istiyorum. Bu yorumları okuyan öğrencimiz ne yapıyor peki? Kafasında kuruyor. Ben hala sabah sekizde uyanıyorum. Tabii inşallah onda uyananlarınız var hala aranızda.
Ben geç kaldım, ben başarısızım. İşte efsane böyle başlıyor. Peki gerçek ne? Sabah beşte uyanmak, disiplinli olmak gibi gösterilir ama bu tek başına başarıya giden yol değil. Çünkü mesele kaçta kalktığın değil, kalktığında ne yaptığındır. Birisi sabah beşte kalkıp iki saat boyunca zihnini toparlayamıyorsa, diğeri sabah onda kalkıp otuz dakikada harikalar yaratıyorsa, kazanan kim peki? Cevabı çok net değil mi? Ritmine uygun şekilde üretebilen kişi kazanıyor. Peki, şimdi vücudun biyolojik saati dediğimiz bir gerçeklik var. Bazı insanlar sabah erken çalışmaya uygundur. Bazıları ise akşam saatlerinde daha verimlidir. Yani senin sabah beşte kalkmaya çalışman kendi biyolojine ters düşüyorsa motivasyon değil kortizol artışı ve yorgunluk üretir aslında. Bu da ne demek biliyor musun? Saat beşte kalkmak başarı değil, şişirilmiş disiplin fantezisi oluyor. Hocam iki gün sabah beşte kalktım, sonra bütün sistemim çöktü. Ne deneme çözebildim, ne ders çalışabildim. Evet, çünkü senin biyolojin günün en verimli saatlerini başka şekilde planlamış olabilir ve bu çok normal. Evet, şimdi sana birkaç strateji vereyim o zaman. Sabah beşte kalkmak yerine ne yapabilirsin? Kendi ritmini keşfedebilirsin mesela. Sabah mı daha iyi odaklanıyorsun, öğleden sonra mı? Bir saatlik çalışmayla en fazla konuyu ne zaman öğreniyorsun? İşte o saat senin prime time'ındır. Ve bu beş olmak zorunda değil. Belki on, belki öğlen bir, belki gece on. Sen o saati bulduğunda başkalarının disiplinine değil, kendi düzenine göre ilerlersin. Önemli olan kaçta kalktığın değil, kalkınca ne yaptığın. Üç görevlik sabah rutini olabilir. Mesela bir bardak suyla güne başla. Biraz derin nefes al. Hatırlarsan sana nefes tekniklerinden bahsetmiştim. Bir konu başlığı yaz, o gün çalışacağın konuyu mutlaka belirlemiş ol ve deneme çöz. Belki de küçük bir mini deneme olabilir. Bu rutin sabah beşte de olur, sabah dokuzda da ama seni rayına sokar. Sabah beşte kalkanlar seni ilgilendirmiyor. Onlar başka koşullarla, başka sistemlerle çalışıyor olabilir. Senin uyku düzenin, ders yoğunluğun, aile ortamın, psikolojin hepsi farklı. Başkası sabah beşte kalkıyorsa sen gece on ikide sistemi oturtmuş olabilirsin. Bu bir eksiklik değil, çeşitlilik sadece. Geçen yıl bir öğrencim vardı. Her sabah en geç on birde uyanıyordu. Haftalık planını asla sabah dokuza göre ayarlamıyordu ama her gün dört deneme çözüyordu. Ve kendini sabah zorlamadığı için hem ruh hali iyiydi hem dikkat süresi uzundu. Peki ne mi oldu? İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı ve bana dedi ki hocam sabah beşte kalkmadım ama beş kere düşüp tekrar kalktım.
Evet, disiplin saatte değil, sistemde saklı. Başarı sabah saatinde değil, gün içindeki kararlılıktadır. Evet, yeni bir sahne açalım, haydi. Sınava üç hafta var. Bir arkadaş deneme kitabıyla gelmiş. Şöyle diyor. Ben artık konu çalışmayı bıraktım. Sadece deneme çözüyorum. Bir başka öğrenci panikliyor. Ben hala konuları toparlamaya çalışıyorum. Acaba ben geride miyim? Denemeye geçmedim, ben eksik miyim? İşte bu efsane özellikle son yirmi gün kala yayılan en yaygın yönlendirme hatalarından biri. Peki Y K S'nin son düzlüğüne deneme çözmek elbette önemli. Kesinlikle önemli ama sadece deneme çözmek, yani hiç konu çalışmamak her öğrenci için geçerli evrensel bir kural değil. Peki neden mi? Çünkü her öğrenci farklı bir hızda öğrenir. Farklı düzeyde eksiklere sahiptir ve sadece deneme çözmek bazıları için sistem yıkımı anlamına gelir. Son on sekiz günde ideal olan ne biliyor musun? Deneme, mini konu tekrarları ve yanlış analizi üçgenidir. Sadece deneme çözmek, bilmediği konularla tekrar tekrar yüzleşmek, bu net düşüşü, moral bozulması ve iç sesinin galiba bu yılda olmadı diyeceği anlamına gelir. Bu neye benziyor biliyor musun? Sürekli çözemediğin bir şifreyi tekrar tekrar denemek ama şifreyi öğrenmek için hiçbir şey yapmamak. Sana ne öneriyorum? Deneme çözmeyi bırakma ama yanında bilgi destekli mini müdahaleler yap. Yine bir öğrencimden bahsedeceğim. Son üç haftada sadece deneme çözmek istedi. Uyardım. En azından analiz yap dedim. Sağ olsun dinlemedi. Her gün bir deneme ama analiz yok. Tekrar yok. İlk hafta yetmiş sekiz net, ikinci hafta yetmiş dört net, üçüncü hafta altmış sekiz net. Yani net arttı değil azaldı ve o öğrenci sonunda şöyle söyledi. Hocam ben sandım ki çok çözersem artar ama aslında üzerine hiç düşünmemişim. Sadece çözmek değil, anlamak da önemli. Deneme tek başına yeterli değil, anlamlı hale geldiğinde seni yükseltir. Lütfen yalanlarla değil, yolunla yürümeye devam et. Bugün seninle üç Haziran'da sınava tam on sekiz gün kala birlikte büyük bir temizlik yaptık. Bir takım yalanlardan bahsettik. Beynine dolmuş, sosyal medyadan sızmış, kulaktan kulağa dolaşmış ve özgüvenini kemiren bütün yalanları tek tek açığa çıkardık. Peki neler konuştuk? Son hafta kırk net artışı beklentisinin saçmalığını, konu bitmeden sınav kazanılamaz hurafesini, sabah beşte kalkanların ilahlaştırılmasını, sadece deneme çözmenin sihirli çözüm sanılmasını, sıralama gitti diyen iç sesin ne kadar saptırıcı olduğunu, Dalgalı netlerin başarısızlık değil canlılık belirtisi olduğunu ama en çok da şunu konuştuk. Senin yolun başkasının efsanesine kurban edilemeyecek kadar kıymetli. Ve bu yayının sonunda sana tekrar küçük ama güçlü bir görevim var. Bugün bir kağıda şunu yaz. Benim sistemim neydi? Ben bugüne kadar neleri doğru yaptım? Ben en çok hangi yalanlara inanıp yoldan saptım? Bundan sonraki on sekiz gün boyunca hangi gerçeğe tutunacağım? Bu cevapları yaz. Çünkü sen sınava değil kendine hazırlanıyorsun. Ve bu yayının sonunda bir şeyi çok net bil. Sen hala buradaysan bu oyun bitmedi. Ve bu oyun yalanlara değil gerçeğe inananların oyunu. Yalanlarla değil yolunla devam et. Hemen Zoom hatırlatmasını yapıyorum. altı Haziran Cuma günü canlı Zoom buluşmamızda sınava iki hafta kala soru cevaplarımızın da olacağı, son süreci nasıl yöneteceğimizle ilgili konuşacağımız tatlı bir yayın yapmayı planlamıştık. Hatırlarsınız, bilmeyenler için de duyurusunu yapmış olayım. Bu yayını paylaşırsam belki başka bir öğrencinin de iç sesini yeniden kurmasına vesile olursun. Ve unutma, bir kişinin gerçeği başka birinin kurtuluşu olabilir. altı Haziran'da yapacağımız Zoom toplantısına katılmak için mail adresi üzerinden oyunda kal konu başlığıyla bana ulaşmanız yeterli olacak. Dediğim gibi Zoom toplantımızdan, yani altı Haziran'dan bir gün önce sizinle link paylaşımını o mail adresleriniz üzerinden yapacağım ve bu toplantı sadece mail atanlara özel olacak. Pes etmenin ne demek olduğunu artık biliyorsun. Oyunda kalmaya devam et. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.